Son 400'e girildiğinde 4 numaralı Royal Avşar 3 boy farklı liderliğini sürdürüyor. 5 numaralı Angels Boy ikincilikte. İçeriden 8 numaralı The Match'in, ortadan 3 numaralı Göğüs Geren'in, daha geriden dıştan 6 numaralı Baba Hancı'nın, 2 numaralı Bitcoin'in de atakları var fakat 4 numaralı Royal Avşar farkı 4 boy yaptı. Son 100'e girildiğinde 4 boy farkla 4 numaralı Royal Avşar önde. The Match'in atakları var. Royal Avşar önde. The Match geliyor. Royal Avşar önde. Royal Avşar kazanıyor.
Son 400 metreye girildi. Dışarıdan 3 numaralı Lozan gelip 1 numaralı Aksakallı ile farkı kapatıyor. Koşuda son 200 metreye doğru yaklaşırken dışarıdan gelen Lozan rakibine hakim oldu. 200 direğinden sonra farkı bir boya kadar çıkardı. İçeriden Aksakallı tazelemeye çalışıyor. Gerilerden Princess D geliyor ama Lozan farkı açıyor. 3 boy fark yapıyor. Koşuyu 3 numaralı Lozan kazanıyor.
Son 400 metreye girildi. Ortadan yüklenen 4 numaralı Bestekar liderliği Ergüç'ten aldı son 200 metreye. 2,5 boy kadar farklı lider girdi. Orta kulvardan 6 numaralı Kamus, dışarıdan 1 numaralı Anayurt atağa kalktılar. Farklar azalmaya başladı. Liderliğini sürdürmeye çalışıyor 4 numaralı Bestekar. Ortadan 6 numaralı Kamus, dışarıdan 1 numaralı Anayurt geliyor. 3 at başa baş. Bestekar direniyor dışarıdan. Anayurt geliyor. En dıştan Anayurt geldi ve Bestekar'ı yakaladı.
VG derbisinde safkanlar son düzlüğü gördü. Koşuda son 400 metre 2 numaralı Dombra önde girdi. İçeriden 8 numaralı King of the Sun yüklendi, geldi, liderliği aldı. Farkı bir anda 3 boya kadar çıkardı. Gerilerden 9 numaralı Long Runner'ın gayretleri var. 7 numaralı Grey Ocean'la birlikte koşuda son 200 metre şimdi girildi. 8 numaralı King of the Sun önde, dışarıdan 9 numaralı Long Runner atak yapıyor. Rakibini yakalamaya çalışıyor. Dışarıdan Long Runner yükleniyor, geliyor. Koşuyu kim kazandı? Karar varış hakemlerine kalıyor.
Son düzlüğe çıktık. 400 geçilmek üzere. Farklar azalmaya başladı. 4 numaralı Demirperde liderini korumaya çalışan ancak 2 numaralı Baba İsmail. Onun dışına doğru açılıp yer tutan 6 numaralı Sürgün Tay, aralarda 5 numaralı Megastar mücadelesiyle son 300 geçildi. Pistin ortasında 2 numaralı Baba İsmail. İç kulvardaki rakibi 4 numaralı Demirperde. Onların dışında 6 numaralı Sürgün Tay. Aralarda 3 numaralı Baş Hükümdar sırasıyla son 200'de geçiliyor. İçerideki 4 numaralı Demirperde buralara kadar lider gelmeyi başardı. 2 numaralı Baba İsmail iç kulvardan 1 numaralı Anayurt etkili geliyor. Şimdi iç kulvardan Anayurt etkili geldi. Son metrelerde dışarıdaki rakibinden kurtuluyor. 1 numaralı Anayurt sonlardaki ataklarıyla maç koşusunu kazanıyor.
Son 200 metreye doğru 8 numaralı Yamanlar Bey liderliği aldı. Hemen dışına 3 numaralı Long Runner geldi. En dıştan da 7 numaralı Scott Leon'un sprinti var. Son 200 metreye girildikten sonra dıştan atak yapan 7 numaralı Scott Leo, ortada Long Runner mücadelesi başladı. Yine yanlarında Fines de var. 3 numaralı Long Runner ve dışındaki Fines. Bu iki safkan birincilik için fotoyu beraber geçti. Son 100 metreye doğru en dıştan atak yapan 7 numaralı Zabun ve yanındaki 2 numaralı Full Throttle ikilisi ön plana çıktı şimdi. Yine eşlerinde 5 numaralı Sozopol da mücadeleden kopmadı. 3 tay arasındaki mücadelede 2 numaralı Full Throttle koşuyu kazanıyor.
200'e doğru 2 boy farkta bir numaralı Arda Şah önde geliyor. 2 numaralı Kaneko'nun oğlu içeride Lord of Game atağa kalktılar ama Arda Şah direniyor. Lord of Game içeriden yürüdü. 1 numaralı Arda Şah sert rakip oluyor. Lord of Game uzamaya başladı ve geldi potayı da buluyor Lord of Game. Yeğenim Çan son 400 önde girdi ama orta kulvardan bir numaralı Avcar Kız yüklendi. Yanında 6 numaralı Elif Hatun'un gayretlerini izliyorum. Koşunun son 200'üne doğru geliyoruz. Performante'nin de uğraşları var. İçeriden de Malamoya geldi. 10 numaralı Malamoya, 1 numaralı Avcar Kız Elif Hatun arasında bir liderlik uğraşı var. 10 numaralı Malamoya liderliği alıyor. 1 numaralı Avcar Kız'ın gayretlerine rağmen 10 numaralı Malamoya potayı buluyor.
Son 400 metreye girildi. Orta kulvardan gelen Kır Safkan 4 numaralı Şarpa, içindeki 3 numaralı Hasafet'ten şimdi kurtuldu. Farkı da 3 boya kadar çıkardı. Hasafet ikincilikte 7-8 boy kadar geriden en dıştan 7 numaralı Long Runner'ın yanından 2 numaralı Fines'in atakları var. Son 100'e girildi. 4 numaralı Şarpa ilk giren Safkan, dışarıdan Long Runner ve Fines geliyor. Long Runner geliyor. 7 numaralı Long Runner kazanıyor.
Son 400 metreye girildi. Orta kulvarda 5 numaralı Yamanlar Bey önde, dış kulvardan 3 numaralı Şarpa içeriden 2 numaralı Runner Bull atak yapıyorlar. Son 200 metreye doğru fark 2 boya kadar çıktı. İçeride 5 numaralı Yamanlar Bey koşunun lideri. Dışarıdan 2 numaralı Runner Bull, onun dışından 3 numaralı Şarpa atak yapıyorlar. Yine 2 boy kadar 5 numaralı Yamanlar Bey önde. Koşuyu 5 numaralı Yamanlar Bey kazanıyor.
Son 300 metreden sonra yollar az temposunu yitirdi. 4 numaralı Demirperde liderliği aldıktan sonra 3 boy kadar fark yaptı. 6 numaralı Özçevik ikinciliğe girdi. 4 numaralı Demirperde ayna 150 metre kala 2,5 boy fark liderini koruyor. 6 numaralı Özçevik saldırıyor. 1,5 at boy kadar 4 numaralı Demirperde önde. 6 numaralı Özçevik geliyor ve potada yakalıyor 4 numaralı Demirperde'yi.
Son 400 metreye girildi. Orta kulvardan atak yapan 2 numaralı Aşemez geldi. İçindeki Artuklu'yu yakalarken bunların dışına da 7 numaralı Taykut dolandı. Son 200'e girildikten sonra dıştan atak yapan 7 numaralı Taykut şimdi az farklı liderliği aldı. İçinden bir kez daha 1 numaralı Artuklu gelme uğraşında, geriden de 8 numaralı Baba İsmail sprinte kalktı. Son 100 metreye doğru 7 numaralı Taykut farkı 1,5 boya kadar çıkardı. Dışarıdan 8 numaralı Baba İsmail geliyor. 7 numaralı Taykut önde. Baba İsmail gelse de 7 numaralı Taykut Babalar Günü koşusunu kazanıyor. Bu şekilde atlar son 200'e doğru yaklaşıyor. 4 numaralı Şarpa bariyer dibine yakın bir boy önde. Ortadan 6 numaralı Yamanlar Bey geldi, arayı azaltmaya çalışıyor. Son 100 metreye doğru 4 numaralı Şarpa önde. Dışından 6 numaralı Yamanlar Bey geliyor daha geriden. Long Runner da atağa kalktı. Son 100 metreye girildi. 3 safkan arasında mücadele var. 3 numaralı Long Runner yine kazanıyor.
Safkanlar son 200 metreye yaklaşıyor. Dıştan gelen 4 numaralı Karkız şimdi içerideki Prenses Zülal'i yakaladı. İkisi başa baş şekilde son 200 metreye girdiler. 4 boyda ayrıldılar rakiplerinden. Son 150 metreye girdikten sonra dışarıdaki Karkız öne geçmeye çalışıyor. İçeride Prenses Zülal var. Yarım boy farkla Karkız önde. Prenses Zülal geliyor. Karkız kazanıyor.
Düzlüğe çıkıldıktan sonra fark yine 1,5 boy kadar. 4 numaralı Bir Tanem önde. İçinden 6 numaralı Gurbet Ateşi atak yaptı. Daha geriden Sinoplu Merve, 1 numaralı Altın Suyu da farkı azaltmaya çalışıyor. Şimdi Asfart'ta 4 numaralı Bir Tanem önde. İçinden gelen 6 numaralı Gurbet Ateşi farkı azalttı. Dışlarından da 10 numaralı Sinoplu Merve geliyor. Asfart'ta 4 numaralı Bir Tanem önde. İçinden 6 numaralı Gurbet Ateşi geliyor. 6 numaralı Gurbet Ateşi liderliği alıyor. 6 numaralı Gurbet Ateşi, dışındaki 4 numaralı Bir Tanem birincilik için potoyu birlikte geçiyor.
Bu şekilde safkanlar son 300 metreye girdi. Dıştan 2 numaralı Long Runner geldi. İçinde de 1 numaralı Fines var. İkisi arasında mücadele başladı. 2 numaralı Long Runner önde. Fark 1 boy. İçeriden 1 numaralı Fines geliyor. 2 numaralı Long Runner önde. Fines geliyor. 2 numaralı Long Runner kazanıyor. Taylar son 300 metreye doğru yaklaşıyor. Dıştan atak yapan 7 numaralı Pryor geldi şimdi. 1 numaralı After Trip'i yakalayıp ondan liderliği de az farkla aldı. İçeriden tekrar 1 numaralı After Trip toparlanmaya çalışıyor ancak son yüzde fark 2 boya kadar çıkıyor. 7 numaralı Pryor Gökhan Kocakaya ile kazanıyor.
Son 400 metreye girildi. 4 numaralı Petrocelli yarışın lideri. 2 boy gerisinde ikincilikte. 6 numaralı Uğur Bey arayı azaltmaya çalışacak fakat son 200 metrede 4 numaralı Petrocelli lider girdi. 2 boy gerisinde Uğur Bey ikincilikte. Geriden 7 numaralı Unknown Love'ın atakları var. 4 numaralı Petrocelli önde, 6 numaralı Uğur Bey geliyor. Bir kez daha gelen Uğur Bey Petrocelli'yi geçiyor.
Düzlüğe çıkılırken 6 numaralı The Last Romance'in liderliği 1,5 boy farkla sürüyor. Dış kulvardan 5 numaralı Misse'nin, içeriden 1 numaralı Boomerang'ın, gerilerden 2 numaralı Flashing Girl'ün, en dış kulvardan 3 numaralı Hafo'nun ve Körebe'nin gayretleriyle son 200 metreye doğru yaklaşılıyor. Orta kulvardan yüklenen 2 numaralı Flashing Girl geliyor bir anda. Rakiplerine hakim oluyor. 200 lirayı geçirdikten sonra 2 numaralı Flashing Girl aradaki farkı 3 boya kadar çıkarıyor. The Last Romance ikincilikte. Fark 4 boy oluyor. Koşuyu 2 numaralı Flashing Girl kazanıyor.
Düzlüğe de 7 numaralı Karkız önde çıkıyor. Farkı da 2 boya kadar çıkardı. Orta kulvardan 1 numaralı Anadolu Aslanı ikinciliğe girdi. Orta kulvarda 4 numaralı Miracolo üçüncülükte, dışından da 6 numaralı Real Runner'ın ve 3 numaralı El Camino'nun atakları var. Son 400 metreye girildikten sonra fark 3 boya kadar. 7 numaralı Karkız önde, içeriden 1 numaralı Anadolu Aslanı daha geriden 6 numaralı Real Runner'ın atakları var. Son 200 metreye girildi. Fark 3 boy kadar, 7 numaralı Karkız önde orta kulvardan 1 numaralı Anadolu Aslanı dışından 6 numaralı Real Runner geliyor. 2,5 boy kadar 7 numaralı Karkız önde. Koşuyu da Karkız kazanıyor.
Atlar düzlüğe çıkıyor. 6 numaralı Sozopol virajı da önde döndü fakat fark 3 boya kadar düştü. 5 numaralı Serbülent ikincilikte. Serbülent'in yarım boy kadar gerisinde 3 numaralı Lord of Game var, o bariyer dibinde. Ortadan 2 numaralı Kingsman, dışarıdansa 1 numaralı Atıcı ve yatağa kalkıyor. İçten gelemeyen Lord of Game dışarı çıktı. Oradan yaptığı ataklarla Sozopol'u yakalayıp öne geçti. Onun dışına da Kingsman geliyor. Son 200 metreye girildi. Lord of Game önde. 1,5-2 boy oldu fark. İkincilikte 2 numaralı Kingsman var. Son 50'de 2,5 boy farkla 3 numaralı Lord of Game kazanıyor yarışı. Safkanlar düzlüğe çıktı. Yarışın liderliğini 1 numaralı Kuzey Kafkasyalı yapmaya devam ediyor. Farkı 2,5 boya kadar çıkardı. İkincilikte 4 numaralı Şarpa var. Şarpa'nın bir boy gerisinde 5 numaralı Ulan Bator. Onun dışına da 2 numaralı Long Runner geliyor. Son 200 metreye yaklaşılırken içeride Kuzey Kafkasyalı, en dışta 2 numaralı Long Runner var. Son yüze girilirken çok kolay alıyor liderliği Long Runner. 3 boyda fark yapıyor. Son 50'de de bu farkla önde. 2 numaralı Long Runner kazanıyor Fatih Sultan Mehmet koşusunu.
Atlar virajı dönüyor. Viraj dönülür dönülmez 5 numarada Baba İsmail geldi. Artuklu'dan liderliği az farkla aldı. Gerideki gruptan 6 numaralı Sürgün Tay'ın en dış kulvardan 4 numaralı Taykut'un da ataklarıyla atlar son 300 metreye doğru yaklaşıyor. Liderlik 5 numarada Baba İsmail'de. Fark 2,5 boy. İçeriden Artuklu, geriden Sürgün Tay'ın, Taykut'un, Altepe'nin atakları var. Son 200 metreye girildi. 2,5-3 boy kadar 5 numarada Baba İsmail önde dışarıdan. Sürgün Tay geliyor. Baba İsmail direnmeye çalışıyor. Sürgün Tay geliyor. 5 numaralı Baba İsmail kazanıyor. Son 400 metreye doğru da 2 boy kadar önde geliyor bu tay. Dışından 6 numaralı Mourinho ikincilikte arayı azaltma uğraşında. İçinden 9 numaralı Çirçuz'un daha geriden dışarıdan 4 numaralı Full Throttle'ın yanından 7 numaralı Prokop'in ve 2 numaralı Çakaloğlu'nun ataklarıyla Taylar son 200'e girdi. İlk giren 3 boy önde olan 1 numaralı Alihan. Dışarıdan 4 numaralı Full Throttle ikinciliğe girdi. Arayı azaltıyor. 4 numaralı Full Throttle yarış severler koşusunu kazanıyor.
Safkanlar düzlüğe çıktı. 5 numaralı Kar Kız son 300 metreye yaklaşılırken farkı bir anda 3 hatta 4 boya kadar çıkarıyor. Special One ve Macao ikinci, üçüncü sıradaki taylar ancak onların da şu anda bu tempoyla Kar Kız'a yetişmeleri zor. Son 150 metre 5 boy farkla 5 numaralı Kar Kız önde giriyor. Macao ikincilikte dışarıdan Red Luck ikincilik için geliyor. 5 numaralı Kar Kız yarışı kazanıyor. İç kulvardaki 13 numaralı Sultan Joker virajı da yarım boy farklı önde döndü. Dışındaki 4 numaralı Benim Gülüm'ün atakları devam ederken en iç kulvardan 15 numaralı Şirin mi Şirin atağa kalktı. Ortada yol arayışında 14 numaralı Superbird şimdi bariyer dibine daldı o. Dışarıdan 11 numaralı İdil Kız'ın, onun dışından da 5 numaralı Ceyda Hatun'la birlikte 7 numaralı Gül Hatmi'nin çabalarıyla Safkanlar son 200 metreye giriyor. Ortadan gelen 1 numaralı Arya Liva ve dışındaki 7 numaralı Gül Hatmi öne çıktılar. Bunlardan 7 numaralı Gül Hatmi yarım boy farklı öne geçiyor. İçeriden Arya Liva'nın çabaları var. Az farkla Gül Hatmi önde. Arya Liva geliyor. 7 numaralı Gül Hatmi kazanıyor.
Son 200 metre 3-4 boy farkla 2 numara Luminescence önde geliyor. 4 numara Tancan Bey'in, 3 numaralı Monteverde'nin gayretleri var. 1,5 at boy kadar Luminescence önde. 4 numara Tancan Bey, 3 numaralı Monteverde geldiler. Tancan Bey hakim olmaya çalışıyor. Az farkla öne çıktı. Monteverde geliyor. Tancan Bey, Monteverde 2 at. Yakın girdiler aynaya.
Cumhurbaşkanlığı koşusunda son viraj dönülmeden 9 numaralı Uğur Bey liderliği kaptı. 2 boy farkla düzlüğe lider çıktı. Dışarıdan 2 numaralı Fines, yanından Distant Shining yürümeye başladılar. 3 boy kadar geriden 8 numaralı Lord of Game. Dışarıdan 3 numaralı Kuzey Kafkasyalı, dışından da 4 numaralı Long Runner'ın gayretleri var. Uğur Bey bariyerinde 1 boy farkla lider. Distant Shining ortadan Long Runner ve 2 numaralı Fines geldi. 4 numaralı Long Runner gelip liderliği alıyor. Son 200'de farkı 3-4 boy kadar çıkartıyor. Ankara'da geçilmezliğini koruyan Long Runner klasını konuşturup potayı buluyor. Hatay'da son viraj dönüldü. Ortadan yeniden Keskin Şah yüklendi. İç kulvardaki 7 numaralı Sivas solunu yakaladı. 3 boy kadar geriden 2 numaralı Bosna Hersek yürümeye başladı. Pistin ortasında yarım boy kadar Keskin Şah lider. Bariyer dibinde Arya Liva geldi. Ortadan Bosna Hersek hücuma geçti. Dışarıdan 4 numaralı Hızlı Ahmet'in, 6 numaralı Övünç'ün gayretleri var. Koşunun son 200'ü geçirdi. Dışarıdan da Gül Hatmi geliyor en dıştan. 11 numaralı Gül Hatmi gelip liderliği kapıyor ve potayı 11 numaralı Gül Hatmi buluyor.
Farklar azalmaya başladı. Sürgüntay gelmişti ancak 4 numaralı Balalayka şimdi ona yapıştı. Bu ikili üçüncülükte 7 numaralı Niğbolu'ndan ayrılıp aralarında birinci mücadelesi yapmaya başladılar. Dış kulvardaki 4 numaralı Balalayka biraz daha kuvvetli şimdi. İç kulvardaki Sürgüntay'dan son 200'den sonra kurtuldu. Farkı da hızla 2,5 boya kadar çıkardı. 9 numaralı Sürgüntay tekrar tazelemeye çalışıyor ancak 4 numaralı Balalayka son metrelerde lider Safkan Arap Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği koşusunu 4 numaralı Balalayka kazanıyor.
Ortadan yaptığı ataklarla 6 numaralı Nitrox yarışın liderliğini alıp yarım boya fark yaptı ancak dışına 2 numaralı Gülüm Osman geldi. Onun dışından da 1 numaralı Anadolu Aslanı atağa kalkıyor. En iç kulvaraysa 8 numaralı Red Lock da aldı. Safkanlar son 200 metreye girdikten sonra dışarıdan gelen 1 numaralı Anadolu Aslanı az farklı önde, içinde Gülüm Osman var, onların dışından da 7 numaralı Real Runner en iç kulvarda Red Lock var, son 50. En dıştan gelen Real Runner öne geçmeye çalışıyor. Başaran Real Runner kazanıyor. Atlar son 400 metreye giriyor. Yarışın liderliğini 2 numaralı Jetta yapmaya devam ederken dışarıdan Ulan Bator şimdi onu yakalayıp az farklı öne geçti. Ortadan Alihan'ın dıştan da Yamanlar Bey'in ataklarıyla Safkanlar son 150 metreye yaklaşıyor. Dıştan gelen Yamanlar Bey ve ortadan gelen Alihan önde buluştular. Bunlardan dışarıdaki 5 numaralı Yamanlar Bey öne geçmeye çalışıyor. Bunu başaran 5 numaralı Yamanlar Bey kazanıyor.
Son 200 metreye lider giren 6 numaralı Kuzey Yağmuru oldu. Farkı 1,5 boya kadar çıkardı. Dışarıdan 4 numaralı Kingman Go geliyor. Son 100 metreye girilirken dışarıdan 4 numaralı Kingman Go geliyor. Yakalıyor Kuzey Yağmuru'nu. Baş başa mücadele. Kingman Go önde. Kuzey Yağmuru gelse de Kingman Go kazanıyor yarışı. 9 numaralı Kardeşcan, 3 numaralı Bilden Han'la yaklaşık 150 metre önce yan yana geldi. Son 400 metreye girildikten sonra da bu yan yanalar devam ediyor. İçeride Bilden Han rakibinin önünde, dışarıdan 9 numaralı Kardeşcan yaptığı hızlı bir atakla rakibini ekarte etmeye çalışıyor. Şimdi bunu başardı. İçeriden Bilden Han tekrar rakibine doğru yaklaşmaya çalışıyor. Son 200 metreye girildikten sonra rakibinden sıyrılan Kardeşcan 2 boy kadar fark yaptı. İçeriden 7 numaralı Aslan Soylu sprinte kalktı. 9 numaralı Kardeşcan önde, içeriden Aslan Soylu gelmeye çalışıyor. Kardeşcan bir gayrette fotonun yolunu buluyor ve koşuyu da kazanıyor.
Safkanlar yılın son derbisinde düzlüğe çıkıyor. 9 numaralı Hayalet Kız 2 boy fark önde, ikinciliğe de ekürüsü 5 numaralı Long Runner giriyor. Son 400 metreye giriliyor. 9 numaralı Hayalet Kız 2 boy fark önde, dıştan yaptığı ataklarla 5 numaralı Long Runner geliyor. 2 ekürü önde. Safkanlar son 200 metreye doğru ilerliyor. Dıştan gelen 5 numaralı Long Runner liderliği alıyor. Ege'den Akdeniz'e uzanıyor. 5 numaralı Long Runner Ege derbisinden sonra Akdeniz derbisini de kazanıyor.
Atlar düzlüğe çıktı. 7 numaralı Ünlüoğlu düzlüğe lider çıktı. Bir boy gerisinde atağa kalkan 8 numaralı Kingman Go son 400'den sonra ataklarını artırmaya başladı. Ünlüoğlu'nu yakaladı son 200 metreye girilirken çok kuvvetli geliyor Kingman Go. Ünlüoğlu'nu ekarte etti, liderliği aldı. Dışarıdan Queen of Prodi ataklarına başladı. Son 150 metre iç kulvara yakın Kingman Go önde. Queen of Prodi'nin Ünlüoğlu'nun tekrar gayretleri var. Kingman Go koşuyu kazanıyor.